Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhammedov, Bağımsızlık Günü geçit töreni planını ve Güvenlik Konseyi üyeleri için rozeti onayladı. otuz bir Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Savunma Bakanı Begenç Kundoktayev ile Bağımsızlık Günü onuruna askeri geçit töreni düzenlenmesi konusunda bir çalışma toplantısı düzenledi. Devlet Bilgi Ajansı T D H'nin bildirdiğine göre, yetkili devlet başkanına ciddi bir askeri geçit töreni için bir plan sundu. Berdimuhammedov planı onayladı ve planın organize uygulaması için özel talimatlar verdi. Bağımsızlığın otuzuncu yıl dönümü şerefine yapılacak olan askeri geçit töreni de dahil olmak üzere bayram etkinlikleri, ülke ve halk hayatında büyük önem taşıyor, bu nedenle holdinglerinin yüksek organizasyon düzeyinin sağlanması en önemli gerekliliktir. Günün dedi devlet başkanı. Cumhurbaşkanı ayrıca, Devlet Güvenlik Konseyi üyelerinin rozetlerine ilişkin yönetmeliği ve bazı askeri personele askeri rütbe verilmesine ilişkin kararnameyi de onayladı. Albay rütbesi, Yarbay Rovşan Ayazov, Yarbay Didar Atayev, Yarbay Şavkatcan Atakuliyev ve Yarbay Saparmirat Tüyliyev'e verildi. iki bin on sekizden bu yana Bağımsızlık Günü, hiçbir açıklama yapılmadan yirmi yedi Ekim'den yirmi yedi Eylül'e ertelendi.